Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Tuna.
Merhaba arkadaşlar, ben de Talha.
Bugün size yayın hakkında bilgiler vermek için canlı yayın yaptık. Talha, ilk önce söze sen başla.
Şimdi Ahmet Tuna haftada 2 kez yayın yapabilecek. Canlı yayın yani.
Bunların saati de 3.00.
Bir dakika. Ben de haftada 2 kez yapabileceğim ama benim durumum belli olmuyor. Belki bir kez yaparım. Belki hiç yapamam. Önümüzdeki hafta 4 kere falan yaparım.
Söz ben alabilir miyim? Ayrıca ben hafta saatleri de belirledim. Çünkü kesin saati 03.00. Yani saat 3'te yayına gireceğim.
03.00 denmez ona, 3.00 denir. Daha doğrusu 15.00.
İşte onun için arkadaşlar, yani aksatmasanız, çünkü hiç abone görmedim sen.
Bende de 0 abone.
Yakında abone olursanız çok seviniriz. Yani hiç abonemiz yok şu ana kadar çektiğimiz canlı yayınlar falan, sohbetler boşa gitmesin bence, abone olun.
Okul harici arkadaşlarıma söyleyeceğim, abone olmazlarsa hepsini döverim vallahi.
Yani abone olmayı unutmayın bence. Çünkü hem abone olursanız daha bir sürü oyunlar hakkında ilerideki seneler
Çünkü ben PlayStation'dan oyun çekeceğim.
ben de PlayStation'dan oyun çekeceğim. İlerlerde GTA 5'i çekeceğim ben.
GTA San Andreas falan.
Talha da ne çeker o söylesin.
Ben şey düşünüyorum.
Ne?
Neydi onun ismi ya?
GTA San Andreas.
Hayır, ben şeyde birkaç ay sonra falan Xbox'ta şu neydi onun ismi?
GTA 5.
Hani vardı ya.
GTA 5.
Call of Duty Ghost. Call of Duty Ghost'u çekeceğim ben.
Ben de GTA 5 çekeceğim.
Ve GTA 5'i ben de çekerim bu arada.
GTA 5'i ben çekeceğim. Eğer arkadaş falan gelirse yayına, Talha falan gelirse benim yayınıma yardıma, PES'i bile çekebiliriz.
Hatta
PES 2014.
GTA 5 online da oynayabiliriz bu arada birkaç ay sonra. O yüzden abone olmayı unutmayın.
Ve de FIFA 15'i çekeriz.
Aynen, onu ben çekerim.
Onu birlikte çekeriz iki kişi olunca. Bir de PES 2014'ü. Ama ben tek olduğumda GTA 5 çekeceğim. Sen başka oyunlar çekmeyecek misin Talha?
Yani daha belli değil ama yani başka Ahmet Tuna hariç arkadaşlarımla da şey yapabilirim. Multiplayer GTA 5 yani böyle 10-15 kişilik falan da oynarız.
Siz bize bildirin yorumlardan en çok hangisi olursa onlardan çekeceğiz.
Ve oyun istekleri de gönderin.
Evet, oyun istekleri falan gönderin. Ayrıca GTA 5'i 10 ile multiplayer çekeceğiz değil mi? 10 ile.
Bir de 10 abone olduktan sonra veya 10 değil 5 aboneden sonra PlayStation çekmeyi düşünüyorum.
Kesinlikle ve kesinlikle çekeceğiz. Ve yani abone olmayı unutmayın. Yani biz de oyun çekmek istiyoruz ama bayağı hiç abonemiz yok. Yani çekilmeyecekse boşa PlayStation almayalım. Onu diyoruz biz size.
Çünkü biz de yeni alacağız da.
Bizim de çünkü ona göre sizin şeylerinize göre para biriktirmemiz lazım. Evet Talha, söz sende.
Vallahi benim tek düşündüğüm bir şey var. 5 veya 10 aboneden sonra ben GTA San Andreas'te bilmem neydi falan eski oyunları çekeceğim PlayStation'dan.
Ben de 5 abone olunca çekeceğim. Sen? 5-10 tane.
Ben 5, 10 falan. Ama GTA San Andreas'a 10 olmadan başlamam. Bilgisayarda da oyunlar çekeceğiz. Mesela Minecraft falan çekeceğiz.
Ben de bilgisayarda Minecraft çekmeyeceğim.
Euro Truck Simulator falan.
Ben Euro Truck Simulator 2'yi çekeceğim arkadaşlar. Belki karlı modunda indirebilirim. Durumu belli.
Bir de şu 5 abone konusu Minecraft'tan hileler falan da yazacağız.
Minecraft'ta hileler. Belki ben size yani 20 ay 30 abone falan olunca ben size şey falan gösteririm.
Mod falan.
Euro Truck Simulator 2'nin hilesini. Söz sende.
Vallahi şimdi biraz erken konuşacağım da. 200 abone olduktan sonra GTA 6 çıkınca GTA 6'yı falan da yapacağım ben.
Bence o birkaç sene sürer ya. Sürer ya.
Aynen yani siz aboneliklerinizi çoğaltın. Biz GTA 6 çıkınca onu da yapacağız. Yani söz.
5-6 sene sürer değil mi?
Oha.
5-6 sene sürer.
Sürmez. 5-6 sene sonra GTA 7 GTA 8 çıkar oğlum, ne abartıyorsun? 5-6 sene sürer mi hiç?
Sürer tabii.
Sürmez.
Sürer.
Oğlum sürmez 5-6 sene ne? Ne oyunlar çıkar ne PlayStation'lar çıkar 5-6 sene.
Arkadaşlar ben de yani PlayStation
Yorum yazın. Bir dakika yorum yazın, çıkar mı? 5-6 sene sürer mi? Yorum yazın. Hatta böyle canlı yayında böyle iddialaşmalar falan da koyacağım ben artık.
canlı yayında iddialaşmalar.
Benim kanallarımda iddialaşmalar olacak. Müzikler falan da koyacağım. Kavga falan da.
Arkadaşlar ben bu aralar birazcık yayınıma ara verdim. İşte
Ben vermedim, ben çekeceğim bayağı.
sen Talha'yla birlikte yayın yapacağız. Eğer yayın yapmak istersek de Talha'yla yapacağız.
Aynen, bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadar. Ben yarın falan bir daha yaparım. Ahmet Tuna ne zaman yapar bilmem. Kendisi söylesin.
Yarın yaparım. Yarın saat
Oha.
11'de yapmayı düşünüyorum. 11.00'da.
Benim ne zaman yapacağım belli olmaz. Yarın yapacağım da belli olmaz ama.
Ben yarın 11.00'da yayın yapacağım. Yani yapmaya da bilirim, gecikebilirim. Çünkü ben PlayStation şeyine gideceğim. PlayStation oynamaya. Orada birazcık kendimi geliştiriyorum. Hem sizlerle de oyun oynamayı da geliştirmiş olurum.
PlayStation yok ki o yüzden. Hadi güle güle.
Hadi gidelim.